Birlikte Squid Game oynuyoruz ama ben badigart oldum. Diğer tarafa ulaşmayı başar ve güvende olacaksın. Guard olunca çok sevindim bir an. Durun bakalım. Kim durdu, kim yandı? Tamam. Neredeler? Hah, öldü. Durun. Tamam. Arkadaşlar badigart oldum. Şu anda ne olacak bilmiyorum. İlk kez badigart oldum. Neyse. Sıradaki oyun şeker piti. Ben ne yapıyorum? Ben yapmayanları öldüreceğim. Bak senden emin değilim, seni öldür. Tamam. Yapın diyeceğim. Öldürdüm. Tamam. Başka ekran var mı? Bu da ölmüş. Yapmış. Yani üçgeni de yapamaz. Yapamazsın diyemem ha. Üçgeni de yapamazsan yok artık. Ama üstünde bu kadar insan varken tamam, belki yaparsın. Yapamazsın. Öldür şunu. Süre doldu. Tamam. Şimdi burada bodyguardları da öldürebiliyorlar. O yüzden bodyguardlar güvenli yere geç. Buraya.
Üf, ölmek istemiyorsan git yatağına. Abi de biz de öldürebiliyoruz. İyi geceler, tatlı rüyalar. Küfür etmeyin videoda yalnız. Küfür etmişler. Abi kavga edecekler. Sıkacağız biz. Biz de sıkabiliyoruz. O zaman en güçlü olan kazansın. Ama biz burada kalsak daha güvende olacağız. Arkadaşlar bitti. Bizden de galiba bir kişi öldü. Yok, ölmemiş. Burada sadece bir kişi öldü. O da Brick. Bizi sıkabiliyorduk yani. Boş durmadık. Biz de sıktık herkese. Bazı kişileri sıktık. Evet. Burada bana bir şey olmuyor. Ölmüyorum. O yüzden aşağıda kalabilirim. Herkesin kalkanı yok oluyor ama bodyguardların kalkanı yok olmuyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bodyguardların kalkanı yok olmadı. Tamam. Şimdi bunlar parkuru yapa dursun. Bize zaten bir şey olmuyor. Tamam. Yani istediğim yolu deneyebilirim şu anda. Bir şey olmuyor çünkü. Hop hop böyle. Hop hop. Silahlarımızı da almışlar. Ey, bir şey olmuyor. Tekrar yukarı çıkarım. Ne var? Ama süre dolmadan yukarı çıkmam lazım benim de. Yoksa belki kötü bir şey olabilir. Belki. 2 dakika var. Evet, bana bir şey olmuyor zaten. Kalkan var. Tamam. Hop. Daha tehlikeli yola girdim ben. Tamamdır. Şuradan almışlar. Benim almam gerek yok. Aşağıda başka bir tane badigart gördüm. İşte orada. Tamam. Evet arkadaşlar, ben badigart olduğum için istediğim zaman ölmüyorum. Bu da iyi bir şey. Ama belki süre dolduğunda ölebilirim. Bu şansımı bırakmak istemiyorum. Bu yüzden geç. Arkadaşlar bir de burayın basit bir taktiği var. Şöyle. Böyle. Basit bir taktik. Ha tamam. Halat çekme oyunundayız şimdi.
3. Başlattım oyunu. Şunlar ne işe yarıyor? He. Dizide çekiyorlardı ya. Kaç numarayla kaç numara geleceğini işte onu kim yapacak? Kim kazanacak? Kim kaybedecek? Göreceğiz. Ah, ne oldu lan? Ne oldu bana? Hayır hayır, ben bir şey yapmadım. Ben player değilim. Ben oyuncu değilim. Hayır hayır hayır. Hayır, ne oldu? Ya neden? Ama bu haksızlık. Buna rağmen ayakta durabiliyor musunuz? Etkileyici. Ya ben player olmamam lazımdı. Ne oldu? Bug oldu galiba oyun. Ya da olmadı. Önümüzdeki camdan bir köprü var. Ben burayı bir kere geçtim, yine geçebilirim. Hop. Hayır. Hayır bak, ben sizdenim. Ben sizdenim. Ölmeme gerek yok. Ben sizdenim. Ama bu büyük bir haksızlık. Niye böyle oldu? Neyse arkadaşlar, bu